Topluluğumuzun düzenlemiş olduğu ekonomi söyleşimize hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün bizlerle birlikte olacak olan Sayın Yavuz Canevi'yi yerlerine davet etmeden önce kısaca bir özgeçmişinden bahsetmek istiyorum. 1939 Konya doğumlu olan Yavuz Canevi, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Maliye ve Ekonomi Bölümü mezunudur. 1984-86 yıllarında Merkez Bankası Başkanlığı yapmıştır. 1989 yılında Hazine ve Dış Ticaret Müsteşarlığı görevinden emekli olmuştur. 15 yıldır düzenlenen topluluğumuzun da katılım gösterdiği Forum İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin de başkanlığını üstlenmektedir. Şu anda da Türkiye Ekonomi Bankası Başkanlığı'nı yapmakta olan Sayın Yavuz Canevi bugün bizlerle birlikte olacak. Oturum Başkanımız Yardımcı Doçent Doktor Sayın Mustafa Şanlı hocamızı ve konuğumuzu alkışlarla yerlerine davet ediyorum. Konuklarımızı